Selam.
Ne işin var senin burada?
Prova için geldim. Trip attın ya bugün. Ben gelemem sen gel dedin. Ciddi değil miydin yoksa?
Yok, ciddiydim. Gel buyur, hoş geldin.
What is this ya?
Selam.
Aleykümselam.
Prova yapacağız da ondan geldim.
Ne, nasıl ya? İlk biz mi dinleyeceğiz?
Evet öyle olacak galiba. Şey ben meyve falan almıştım da.
Tamam.
İyi yapmışsın.
Ha bu arada ben arabayı sokağın başına bıraktım. Bir şey olmaz değil mi?
Yok be oğlum, ne olacak? Yani işte en fazla olacağı böyle kalp malp çizerler. Oklu moklu böyle geçmeli. İşte sevgilisinin adını falan yazarlar. İşte bir bakmışsın canlar yok. Saçma olan bir şey olmaz, merak etme, biz buradayız.
Uzay boşluğuna düşmüş gibi davranma lan. Biz burada yaşıyoruz. Bizim evimiz burası.
Yok ya öyle nereye oturacağımı bilemedim de ondan şey yaptım.
Gel buyur.
Burası bayağı evmiş ya. Yani ev derken sevimliymiş. Sıcak, güzel bir ortam anlamında.
Sıcaktır.
Çay koyayım mı?
Çay? Olur, çok severim. İçerim evet.
Doruk Atakoğlu'nun insan olma yolunda büyük adımlar.
Oğlum adam misafirimiz duyacak şimdi, ayıp.
Ömer sana ne oldu ya böyle bildiğin panmuş bir şey olmuşsun sen.
Olacağım bir dur. Bir sus.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Çay ha? Tavşan kanı.